Mısır ve Türkiye'nin aynı cephede buluşması sizce sıradan olabilir mi? Doğu Akdeniz'de taşlar yeniden mi oynuyor yoksa yeni bir tarih mi yazılıyor? Gelin birlikte bakalım. Dostluk Deniz Tatbikatı kimileri için bir fırsatken kimileri için de büyük riskleri barındırıyor. Bölgesel ortaklıkların kapısını aralayan bu hamle sahayı tamamen yeniden şekillendirebilecek bir kırılma yaratabilir. Ne demek istediğimi biraz daha açarak anlatayım. Dostluk Denizi Tatbikatı ilk defa iki bin dokuzda başlamış, iki bin on üçe kadar düzenli sürmüştü. Ta ki Mısır'da Muhammed Mursi devrilene kadar. Mısır'daki bu hamle her şeyi değiştirmişti. Türkiye kıyıdaşında yaşananları kendisi için de bir tehlike olarak yorumlamıştı. Haklıydı da. Aradan yalnızca üç yıl geçtikten sonra on beş Temmuz iki bin on altıda Türkiye'de aynı karanlık senaryoya sürüklenmek istenmişti. Türkiye haklı çıkmıştı çıkmasına ama iki ülke o tarihten sonra her cephede karşı karşıya gelmişti. Libya'da, Gazze'de, Doğu Akdeniz'de. Takvim iki bin yirmi bire geldiğinde buzlar erimeye başlayacaktı. Önce diplomatik temaslar kurulacak, büyükelçiler dönecek ve nihayetinde iki bin yirmi dörtte karşılıklı devlet başkanı ziyaretleri gerçekleşecekti. Ve öyle bir dönemde olacaktı ki bu, iki ülkenin işbirliği bölgenin kaderini tayin edecekti. Peki neydi bu dönemi böyle önemli kılan ve neden bu dönemde aynı tatbikat devam ettiriliyordu? Bu sorunun bir değil, iki değil birçok cevabı var aslında. Şimdi hepsine birlikte bakalım. İsrail'in yedi Ekim'den bu yana sürdürdüğü Gazze saldırıları bölgeyi ateş çemberine çevirmişti. Öldürebildiği kadar sivili öldürüyor, öldüremediklerini önce Mısır, sonra da Türkiye gibi diğer ülkelere göç ettirmeye zorluyordu. Sina Yarımadası'nın bu süreçte gündeme gelmesi de tesadüf değildi. Gazze'den kaçanların tampon bölge olarak yönlendirildiği Sina, İsrail tarafından işgal edilmek isteniyordu. Sonra sıra yavaş yavaş Türkiye'ye gelecekti. Çünkü kutsal kitapları onlara böyle emrediyordu. Bölgede İsrail gibi bir tehlike varken diğer yanda Doğu Akdeniz'de yıllardır yaşanan bir kavga vardı. Kıyıdaş devletler gaz rezervlerini ve deniz yetki alanları yüzünden birbirlerine cephe almışlardı. Mısır, Yunanistan ve Güney Kıbrıs'la işbirliğine zorlanmıştı. Ancak Mısır için Türkiye ile yan yana gelmek çok daha büyük bir stratejik manevra alanı kazandırıyordu. Nitekim bunun farkındaydı ve doğru safta yer almayı seçmişti. Ama İsrail çoktan Kıbrıs adasında konuşlanmaya başlamış, bölgedeki tehlike günden güne büyümüştü. Bir yandan bölgede ciddi dönüşümler yaşanıyordu. Suudi Arabistan, Pakistan'la hepimiz birimiz için savunma anlaşması imzalamış, Katar, Birleşik Arap Emirlikleri ile yeni güvenlik düzenlemeleri yapmıştı. Yıllarca mücadele sahası olmuş Libya'da artık koordinasyon alanına dönüşmeye başlamıştı. Şöyle bir tablo çizelim.
Bir yanda İsrail, Yunanistan, Güney Kıbrıs, diğer yandaysa Türkiye, Mısır ve Libya. Şimdi bu tabloyla biraz oynayalım. İsrail ve Yunanistan tarafına İngiltere'yi ekleyelim, A B D'yi de yanlarına koyalım. Türkiye-Mısır hattınaysa Suudi Arabistan, Pakistan, Birleşik Arap Emirlikleri'ni ekleyelim. Fark ettiniz mi? İslam ülkeleriyle Batı aktörlerinin karşı karşıya geldiği bir cephe daha. İsrail'in Katar'ı bombaladığı, A B D ile savunma anlaşmasını yenilediği bir dönemde bu kutuplaşma pek de tesadüfi olamaz gibi. Üstelik Sumud filosu Gazze'ye giderken Mısır ve Türkiye'nin donanmaları aktif olarak bölgede bir hareketlilik içerisinde. Bunlar da aslında bir mesaj değil mi? Bu tabloyu küçümsemek esasında coğrafyanın gerçeklerini görmezden gelmek olur. Şöyle açıklayayım. Batı Avrupa'ya bakın. Fransa'da hükümet kaç defa düşerse düşsün, ülkenin dış politikası aynı kalıyor değil mi? Ama Türkiye ile Mısır'ın arasında şahit olduğumuz her bir değişim Akdeniz'den Gazze'ye, Libya'dan Körfez'e kadar bütün dengeleri sarsmaya yetiyor.
Türkiye ve Mısır'ın bölgesel barış ve istikrara katkıları hayati önemdedir. Toplantılarımızda Gazze başta olmak üzere bölgesel meselelerin çözümüne yönelik düzenli istişareler tesis etme hususunda mutabık kaldık.
Bu yüzden Dostluk Denizi'ni sıradan bir tatbikat gibi görmek büyük resmi kaçırmaya neden oluyor. Tüm bunlara baktığımızda verilen mesajları çok net çıkartabiliyoruz değil mi? Evet, İsrail'e bir gözdağı veriliyor, doğru. Bu listemizin en başında. Ancak biraz daha satır aralarını kurcalayalım. Türkiye'nin donanmasından haberdar olduğunuzu bilsem de Mısır'ın da kendi kulvarında güçlü bir donanmaya sahip olduğunu en başta hatırlatayım. Bu iki ülkenin Doğu Akdeniz'de donanmalarını sağlayacağı uyumu hesaba kattığımızda Yunanistan tarafından yıllardır yalnızlaştırılmaya çalışılan Türkiye'nin eli güçlenmiş olmuyor mu? Tatbikatlarla da kalmıyor. Mısır Arap Sanayileşme Kurumu'yla Havelsan arasında imzalanan İHA Üretim Anlaşması ve Mısır'ın Türkiye tarafından geliştirilen beşinci nesil savaş uçağı Kaan projesine üretici olarak katılması işleri biraz daha renklendiriyor. Yıllar sonra devam ettirilen bu tatbikat aslında uzun süreli bir işbirliğinin de kapısını aralamış oluyor. Bu tablo bize şunu söylüyor. Türkiye ve Mısır bir dönem üzerinde nüfuz mücadelesi yürüttükleri Akdeniz'de artık işbirliği ve ortaklık odaklı politikalar geliştirme iradesine sahip. Peki neden Türkiye Mısır için doğru seçenek dersiniz? Çünkü iki bin on üç iki bin yirmi üç arasında ayrışan dış politikalar Mısır'ın bölgesel nüfuz projeksiyonunu geriletmişti. Geçmişte bölgenin en güçlü aktörlerinden biri olarak kabul edilen Mısır, iki bin on üç sonrası dönemde görece pasif bir pozisyonda kalmıştı. İç siyasetteki atmosfer, ekonomik sıkıntılar ve Körfez ülkelerine bağımlılık buna yol açmıştı. Evet, bugün Mısır ve Türkiye aynı tatbikatta yan yana. Ama asıl sorun şu, yarın aynı cephede kalabilecekler mi? Yoksa Doğu Akdeniz'de kartlar yeniden kırıldığında bu dostluk denizi yeni fırtınaların başlangıcı mı olacak?